Marmara yeni bölümden herkese selam dostlar. Videoya hoş geldiniz. Şamanımızla böyle yan yana baksana. Harbiden elli altı kırk altı şekiliz ya, yakıyoruz ortalığı. Her neyse arkadaşlar, şimdi çarı en son kasacaktık bildiğiniz üzere, aldık abi kostümümüzü falan. Orada da durduk. Yapmam gereken şu okeyleri bir oynayayım. En azından burası bir temizlensin çünkü katta da bol bol okey düşecek. Bir tane gelin videonun başlangıcı olarak birlikte oynayalım. İstemeyen kardeşlerimiz, dostlarımız videoyu ilerletebilir. Ben şuradan bir okey şeyini açıyorum hemen. Buranın hani oynamasını bazı kardeşlerimiz diyor ki atlamasaydın keşke, oynarken en keyifli yeri orasıydı, izleyelim. Bazıları da oynanmasını istemiyor. Onlar ileri kaydırsın abi. Bir de like atsınlar ufaktan. Haydi başlayalım o zaman. iki üç iki. Ee, kırmızı ikiyi gönderelim aga. dört. Evet. iki üç dört yapalım. Mavileri iki üç dördü de işaretleyelim. Yapıştır bakalım. Ne geliyor? Ee, dört beş sekizleri atamayız abi. Kırmızı dördü gönderelim. üç geldi. Ee, bak. Kötü geldi. Yani mecburen üçü bozmamız gerekiyor. En oradaki şey karakter o kaldı. Bak. beşi de boz. Yani böyle inadımıza bütün güzelliği bozacak, bizi altın yolundan döndürecek şeyler geliyor. Gel gel o da gelsin. Tamam. Gümüş alırız ama her türlü sıkıntı yok. Daha kötülerini de gördük be kardeşim. Daha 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 da kötülerini gördük. Tamam lan, yeter artık. Heh, altı yedi sekizi şuradan yapıştır. Ee, böyle şeyler olabilir. altı yedi sekiz de buradan yapıştır. altı yedi sekiz üç yüz altmış. Yani az öncekilerden bir tane de yapsak dört yüzde altını alacaktık. Böyle arkadaşlar, ben oynayıp hepsini ondan sonra geliyorum. Daha da diğerlerini oynayıp oynayıp e, videoyu uzatmayalım. Diğerlerini oynayıp geliyorum. Kaç tane var elimizde? beş tane var. Bakalım ne çıkacak ne çıkacak göreceğiz. Sonuç tabii ki de değişmedi arkadaşlar. Her zamanki gibi hepsinden gümüş aldım. Başka bir şey yok. Zaten yüzde doksan dokuz gümüş alıyorum. Altın çok nadir alıyorum. Bronz neredeyse hiç almıyorum diyebiliriz. Teclerimizi de abi stokladık. Teclerimizi de yanımıza aldık. Tec stoğumuz zaten sağlam, güzel. Bunları da bir envanter düzenlemesiyle bir çek edelim abi. Güzel. Pot alırız biraz yanımıza. Zaten onun dışında başka bir şey de almamız gerekmiyor. Bu arada ateş olarak şu an üzerimizde ne kadar ateş var? Bir bakalım hemen. altmış ateş direncimiz var abi. altmış direnç bence e, bizi kurtarır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Üçüncü katta bakalım kesebiliyor muyuz? Birlikte deneyeceğiz. Bir yılan vadisi yapmadan önce ben bir düşüneyim, bir şey de almamız gerekiyor mu diye. Ondan sonra ışınlanacağım. E, katta görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir kahramanlık madalyası geldi müzayedeye. Ya şimdi geldi ya. Şimdi geldi, tıkladım tükenmiş. Yani bir tane biz de alabilseydik bir on beş günlük şundan elli tecrübe, otuz fiziksel hasar, e, saldırı hızı sihir hızı, yani işimize yarardı bayağı bir. Çok hızlılar ya. Bir sonraki ne var abi? Bir sonraki bu mu var? Direkt alınıyor demek ki.
Bu işimize yaramaz. Bu var. Ee, on metin taşına karşı güç, yirmi hareket hızı veriyor. Bitiş süresi olarak diyor. Bitiş süresi olarak süre. Biniş süresi. Sadece bindiğin zaman gidiyor anladığım kadarıyla. Tehditkar binek demiş. Şekli de güzel. Kaç hep olacağı yazmıyor mu bunların burada acaba? Hiç daha önce müzayededen bir şey almadım. iki yüz elli tane gelecekmiş. Buna bir bakarız. otuz dakika sonra bir bakacağım. Eğer uygun görürsem bir tane alırız. on metin taşı falan veriyormuş. Hani yirmi canavara bedel olur belki. Kullanırız. Biniş süresi olarak yazıyor. Galiba sadece üzerindeyken süresi bitiyor. Bir de şekli de bir değişik. Biraz hoşuma gitti. Neyse. Haydi o zaman ben kata gidiyorum. Müzayede olayını söyleyeyim dedim. Üçüncü kata geldik dostlar. Bu arada üçüncü kat inanılmaz kalabalık. Bu ne veriyormuş ya? Yere atmışsınız. Ne veriyor bu? S P veriyormuş. Abi üçüncü kat inanılmaz kalabalık. Ee, çark kasanlar falan filan. Yani bilmiyorum. Burada otomatik hava bırakmamız bayağı problem olacak gibi. Çark kasanlar var. Başka bayrak var. Ee, bir şeyler bir şeyler. Ama bir deneyeceğim en azından. Kesebiliyor mu diye. Ayrıyetten lag da çok fazla üçüncü katta. Bir şöyle çıtırdan şurada bir deneme yapmak istiyorum be. Bakalım. Yani yavaş kesiyor şu an tabii ki. Ee, ekstra bir şeyimiz yok çünkü hani buraya odaklı olarak simyamız falan da yok. En güzeli ikinci kat. İkinci katta bile yetmiş beşe kasan onca insan var. Biz niye kasmayalım? Ya kesmesine kesiyor ama dediğim gibi sürekli pelerin basılacağı için arkadaşlar burada. Baksana burada otomatik avda başkaları da var. En güzeli ikinci kata dönmek. İkinci katta bayağı büyük ada falan, onun yanı falan hepsi boş arkadaşlar. Burada çünkü sürekli e, kavga gürültü de olacak. Onu da biliyorum. Çünkü herkes çar kasıyor, işte pelerin basıyor, parayla çar kasanı bilmem neyi falan filan. Biz zaten minnak minnak böyle çıtır çıtır çıkma üçüncü kata tekrar. Çıtır çıtır keseceğiz. Baksana bomboş abi buralar. Koy buraya. Aa, en güzeli. Koy abi buraya. Aç kardeşim otomatik avını. İzleyelim bakalım. Şöyle bir kendimiz bir potumuzu bir kere basalım. Teci de takalım. Dur. Teci de takalım. O güzel de kesiyorsun kardeşim. Helikopter bam bam bam. Bir de şuradan bir yeşil basalım bir tane. Bir bakalım nasıl gidiyor. Oo, bayağı güzel kesiyor. Exp durumuna bakalım. kırk sekiz virgül yetmiş iki. Böyle sabaha kadar kasar arkadaşlar. Bu sabaha kadar e, kaç level atlar bilmiyorum. Bayağı, bayağı da güzel geliyor exp. Vallahi güzel kasılıyor arkadaşlar. Ben bu çarı buraya bırakırım. Çatır çatır kasılır. Bakalım başka yapabileceğimiz şu an bir şeyimiz var mı? Yok. Arada bir bakarım. Yerdeki okeyleri toplarım. Baksana rahat rahat da kesiyor. Sıkıntı yok. Gelip karışan yok. Pelerin basan yok. Başka bayraktan gelip, çünkü başka bayrak burada mesela düşün abi üçüncü katta. Kırmızı bayrak burada pelerin bastığı zaman bizim çarda slotun peşine gidecek ve adamın altında yüzde doksan ölecek abi. Okeylerimiz başkaları tarafından sürekli olarak toplanacak. Çünkü burada biraz sonra birkaç okey atar ara ara yavaş yavaş. Yani gelen orada sürekli insan geçtiği için toplarlar. Ben burada beş dakikada bir baksam Görürüm yerdekileri. O yüzden burada sakin sakin rahat kafayla kasabildiğimiz kadar kasalım dostlar. Farklı bir şey olursa zaten gelişme olursa videoya girerim. Arkadaşlar vallahi bak kızmayayım diyorum, sinirlenmeyeyim diyorum. Güzel bir seri olsun diyorum. Bak onca C H var. Onca oda var. Onca yer var. Adam gelmiş çarını kasıyor, gelmiş benim yanıma otomatik hava bırakmış. on dakika içeri gitti. Bak tamam mı? Uğraşmıyorum, yazdım, dedim ki onca C H var kardeşim. Niye yanıma bırakıyorsun? Bak şimdi. Hiçbir şey yapmıyorum. İnatlaşmak da yok. Yanına bırakmak da hani devam etmesine de şey yapmayacağım. Atıyorum C H. Direkt bak şansa bastım. Ha işte istemci hatası verdi. Gireceğiz abi. Bak başka C H'ler çok rahat boş. En kötü yan odaya geç. Her yer oda dolu. Her yer slot dolu ya. Anlam veremiyorum arkadaşlar. Ayıp be. Arkadaşlar en son elli sekiz leveldik ve altmış altı levelle karşınızdayım. Otomatik avda kasılıyor. Bu arada şöyle bir şey denemesi yaptım. Şu an elimizdeki ellilik level silahı. O yüzden ikinci katta daha iyi kesiyoruz. altmış dokuz levelde bir altmışlığı alırım. Bir on beş gün idare ederim. yetmişlik son zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar bu arada şurada P M'de gördüğünüz herkese selam olsun. Teşekkür ederim. Herkes güzel güzel mesajlar atıyor. İşte başladın hoş geldin tarzında. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, ne diyorduk abi? Şu an bu şekilde bayağı bir yavaşladı kasılmamız. Bu arada flama etkinliği başladı. Flamaları yerden topluyorum. Akşam şu an e, saat dokuz. E, gece on ikiden sonra birden sonra abi bu flamaları keke çevireceğim ve e, şu an ne kadar mesela üzerimizde ateş var arkadaşlar? yetmiş ateş var. Bir de başlık takacağım. E, seksen beş ateşe çıkaracağım. seksen beş ateş ile e, bir tane de kırk ort e, dolunay e, emanet aldım arkadaşlar. Ödünç aldım arkadaşımdan. Mami'den teşekkür ederim bu arada ona da. Her neyse abi elimle pelerini de alacağım abi, satın alacağım. Elimle geleceğim üçüncü katta seksen beş ateşle. Zaten otuz böcekli tılsımımız var. Sanırsam işte kırk ort doluyla rahat rahat keseriz diye düşünüyorum. Pelerin basarak abi. Üçüncü kat olmadı ikinci kat büyük odalar arası da dönebilirim. Bir şeyler yapacağız artık. Elle hızlandıracağım. Ee, bazı arkadaşlarımız tahminen diyecek ki parasını verip kastırsaydın. Abi o zaman da tadı kalmaz. Hani birazcık böyle keyfini, birazcık zorluğunu yaşamamız e, güzel oluyor. Sonuçta otomatik hava bırakırım ben bunu böyle bir hafta burada. Yine kasılır kasılmasına ama e, birazcık hani elimizle bir pelerin basalım falan. Onları da yaşayalım abi. Neden yaşamayalım? Neyse arkadaşlar dediğim gibi şu an kasılmaya devam ediyoruz bu şekilde. E, gece kasacağım için videoya giremeyeceğim. Artık e, yarın sabah videoya girdiğimde kaça kadar kasmış olursam göreceğiz arkadaşlar.
O zaman görüşmek üzere. Tabii siz bir iki saniye sonra göreceksiniz bunu. Arkadaşlar videoyu almak istedim. Şöyle bir kardeşimiz Porçis, artık ismini doğru okudum bilmiyorum ama birazcık bir hediye getirmek istedim dedi. Tabii ki dedim, kabul ederim dedim. Biliyorsunuz hediyeleri kabul edeceğiz demiştik. Şöyle aldım. Çok teşekkür ediyorum. Kral adamsın. Şöyle o artı sekiz bir tane kim var? otuz yedi ort. Bilmiyorum, bunları satarız zaten. İkini takamayacağımız için. Pelerin getirdik. Güzel, akşama dedik çarı kasacağız diye. İşimize yarar. Bir tane sura zırhımız var. Artı sekiz. Ee, sura yapmayacağım büyük ihtimalle. Satarım. V S'lik de güzel de bir şeymiş. Bak harbiden bayağı güzelmiş. Bunu dokuz deneriz abi. Kenarda dursun. Bir tane şurada yavrucuk kutumuz var. Bunu açalım. Bunu açalım. Yansıtma biletimiz var. Bir şey yansıtırız. Güzel köşede dursun. Onu satmam abi. O kadar da her şeyde satmayalım. Şu yavrucuğumuzu açalım arkadaşlar. Kutsama kağıdı çıktı. Aga be. Aga be. Olmadı bu. Harbiden olmadı. altı yüz tane de pelerin getirmiş. Kral adamsın. Teşekkür ediyorum. İki tane de kat bileti var. Bizim biletlerle birleşiyor mu? Birleşti. Mükemmel abi. Vallahi cansınız, bir tanesiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar şöyle Ramazan kardeşimizden bir tane yavrucuk geldi. Bakalım yapıştırıyoruz. İnşallah içinden yavrucuk çıkar arkadaşlar. Yapıştır. Geçit bileti üç tane. Yani kötünün iyisi. Teşekkür ederim Ramazan. Eyvallah. Arkadaşlar üç tane daha porke sandığı geldi. Yavrucuk kutusu, porke sandığı. Haydi bakalım. Hızlı hızlı açıyoruz bu sefer. İkinci sayfada şöyle dip dibe koyalım aga. Bu sefer çıkartıyoruz. Ben inanıyorum abi. Şundan çıkacak bak. İkinciden çıkacak. Çat. Liderin kitabı çat. Küçülen kafa çat. Taş sanat. Var bir şeyler var. Durmak yok dostlar. Biraz daha deneyeceğiz. Yan karakterden deneyeceğiz. Haydi bakalım. Buna çıkacak. İnşallah çıkacak abi. Bam. Ejderha parşömeni. Taş sanatı. Kutsama küresi. Taş sanatı. Yaşam kutsaması bir tane kaldı aga. Küçülen kafa. Yok aga, daha da açmak istemiyorum. Harbiden açmak istemiyorum. Bu ne ya? Yan karakterlerini denedim. Belki hani şansı farklıdır diye. Toplamda arkadaşlar on altı tane denemiş oldum ve on altı taneden hala çıkaramadım. Tabi bazı kardeşlerimiz diyecek ki ben yüzüncüden çıkardım. Bazı kardeşlerimiz diyor ki ben ikinciden çıkardım. Ya on altı tane de çıksaydı güzel olurdu tabi. Hani on altıda az bir rakam değil şu an baktığımız zaman. İnşallah çıkar diyelim kısa bir zamanda. Valla Mami kardeşim dedi biraz daha getireceğim dedi. Deneyelim, kesinlikle çıkaracağız dedi. İnat etti o da. Vallahi teşekkür ederim kankacığım. İnşallah çıkar, ne diyeyim hani denemeyelim dedim ama deneyeceğiz dedi, bakalım. yetmiş beş levele ulaştık dostlar. Harbiden ulaştık. Birazcık elimle pelerin basarak, genellikle de otomatik hava bırakarak arkadaşlar yetmiş beşinci seviyeye çok kısa bir sürede ulaştık abi. Dün neler yaptık?
En son denedikten sonra ben bir on tane daha falan yavrucuk kutusu açtım arkadaşlar. Video dışı olsun dedim. Belki hani videonun uğursuzluğu dedim, yine çıkmadı. Daha sonrasında elimde görmüşsünüzdür belki şurada on bir tane e, gümüş okeyim vardı. Açtım abi. Hepsi boş. Son bir tanesinden yüzük çıktı. Gördüğünüz gibi zaten sadece birkaç saat gitmiş daha. Yüzük çıktı abi. Neyse ki e, çıktı. Gerçekten güzel bir katkısı oldu bize ve yetmiş beşinci seviyeye ulaştık. O zaman buradan kurtuluyoruz abi artık. İnelim aşağıya. Bu arada ben kostüm başlığını da arkadaşlar şöyle bir şey almıştım. Bak bir saat elli dakikası kalmış. Hani vakit olarak da gerçekten süper bir zamanlamayla bize yetti. Bayağı elit bir şey aslında baktığın zaman sekiz saldırı hızı ve on beş ateş var. Gerçekten o sekiz artı yüzde sekiz olduğu için mükemmel bir e, bize saldırı hızı veriyor arkadaşlar. Bunun süresi bitti. Bunu pazara da atsak alan olmaz. Ama e, kostümümüzün daha dört gün beş saati var. Bunu pazara atar satarız arkadaşlar. Şimdi ufaktan e, şehrimize inelim. Şimşekli item falan bakmaya başlayalım. Artık e, sürgün mağarası yolu bize gözükmekte. Vallahi yetmiş beşe de ulaştık ya, şaka maka. Bayağı kısa bir sürede yaptım bunları. Harbiden efsane oldu. Orki sandıkları yani yavruluk sandıklarını açarken bir tane de büyülü metal çıktı. Dedim kanka bu büyülü metal senin. Mami kardeşimiz zaten bize verdiği için şeyleri e, yavrucuk sandıklarını. Dedim bu senin, bunu kullanalım. O da dedi bir tane benim zodyak kılıcım var. Bakalım kaç ortmuş? kırk iki ort ve sekiz metin taşlı. Gerçekten güzelmiş kankacığım. Harbiden beğendim. Her neyse. E, bir de on ork on şeytanı var. Vallahi mükemmel. Her neyse arkadaşlar biz de şunu bir deneyelim abi. Şimdi kendisinin haberi yok. Geçerse artı dokuza e, gerçekten güzel bir e, sürpriz olacak kendisine. Hani metalle basmak gerçekten biraz zor. Bayağı bir bayağı bir gerçekten şans gerekiyor. Ama belki şansımız vardır. İnşallah kardeşim. Deniyoruz bakalım. Haydi koçum. Yap bunu. Hop. Başarısız. Aga be. Yine artı sekizde kaldı. Olsa gerçekten mükemmel olacaktı. Ee, neyse. Ne yapalım? Ben kendisine bu şeyi, kılıcı vereyim o zaman. Bölümümüzü arkadaşlar yetmiş beşe ulaştığımız için bölümümüzü burada noktalamak istiyorum. Fakat noktalamadan önce burada üç, altı, yedi, sekiz tane okeyimiz var. İki tanesini falan. Oo, bu arada ne başlamış ya? Bu patron canavar bir şey vardı. Oydu galiba. Aynen. Vallahi bilmiyorum. Onu daha önce hiç oynamadım da bilmiyorum. Her neyse. Okey arkadaşlar birlikte oynayalım. Ben hemen şuradan Metin iki okey şeyini açıyorum. Belki faydası olur bazı arkadaşlarımıza diye bölümün sonuna bunu katmak istedim arkadaşlar. Bununla birlikte bölümü noktalayacağım zaten. Ee, bir kırmızı biri gönderelim. Bölümü bununla noktalıyorum abi. Bilenler isterse burada kapatıp bir like atıp bir yorum atıp kapatabilir. Bilmeyenler de sonuna kadar izleyebilir arkadaşlar. Birkaç iki üç dakikada bununla devam ederiz. Her neyse. Ee, mavi iki de yollayalım. Belki sarı üç falan gelir. Gelmedi. Sarı biri de yollayalım.
Ee, sarı iki de yollayalım. Yani çok kötü geldin be. altı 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 yapalım. altı altı altı. O zaman yedi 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 sekiz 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 yapmamız lazım. İnşallah buna e, izin verir abi oyun. Bak şimdi. Harbiden e, böyle kötü kötü gitmeye başlıyor. Ayar oluyorum ya bu oyuna. Vallahi yapma kardeşim işte. Patır patır gel bitirelim şu işi ya. dördü de bozdurdu bize. Helal olsun. dördü dörtten dördü de bozacağız. Belki beş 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 yaparız o zaman. İnşallah bari ona izin verirsin. yedi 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 yedi. Bak yapamıyoruz, onu da yapamıyoruz kardeşim ya. Oo. Bayağı bozdu. Şu an zaten sekiz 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 ve yedi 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 yapacağız. Hatta belki de bronz alacağız bu sefer. İlk defa aynen on puanla bronz aldık. Dediğim gibi çok düşük bir ihtimalle bronz alıyoruz ve onu da burada almış olduk aga. O bronzu açalım. Yang çıktı içinden. Bir tane daha oynayalım. Bir tane daha oynayalım. Bakalım bunda ne yapacağız? Çok çok şanssızlıkta. Hani orada bizim yapabileceğimiz pek de bir şey yoktu. Belki vardır. Gözden de kaçmış olabilir. Yani her şeyi de direkt olarak oyuna suçlamayalım aga. dört yolla. Bak yine kötü bir görüntü var şu an. Aa, güzel. üç dört beş. üç dört beş. Bu ortadan böyle yüksek puan gelmesi güzel oldu. Bir yolla. Şu ikiyi de yolla. Bak şimdi. Bize şu an şunların eşi gelmesi lazım aga. Başka bir şey değil. Al. Yine geldi, lanet bir şey geldi ya. Neyse yine altı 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 yedi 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 sekiz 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 yapacağız. Başka da pek de bir şey yapamayacağız zaten. ikiyi de yolla. Yolla kaderim yolla. Hadi bakayım. sekiz sekiz sekiz. Heh, buradan da bir yedi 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 ver. üç dört beş yapalım. Ha, üç dört beş yapalım. yedi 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 yapalım. Gümüşümüzü alalım ve çekilelim abi ortadan. üç yüz kırk puanla gümüş kafidir. Bir tane daha oynayalım. Zaten şu an sadece hani bunu izlemek isteyenler burada arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Hadi videoya dahil edelim. Yani video uzun olsun gibi falan bir düşünceniz olmasın. Dediğim gibi. İstemeyen burada bir yorumunu atıp şeyini yapıp çıkabilir. Ben bilmeyenler hani böyle nasıl daha şey olurum, daha detay isteyenler falan, nasıl bronz alırım falan, hani bunları merak edenlere göstermek istedim abi. üç, dört, beş yapalım. Çöp olmasın. otuz puan otuz puandır. Bir önümüzde bir açmış temizlemiş olduk. Aga ya bu kadar kötü de gelmezsin be. altı yedi sekiz bak bu çok tatlı işte. Bu mükemmel oldu. Heh, bir altı yedi sekizimiz daha var. altı yedi sekiz. Ee, şu ikiyi bir sallayalım. Şu dördü de gönderelim. <clears throat> altı yedi sekiz. Bir de buradan bir üç dört beşimiz var. üç dört beş. dört yüz puanla altın. Bak. O bronzun telafisini çok güzel yaptık. Harbiden çok güzel yaptık. Burada altınımız var. Vallahi mükemmel. O zaman ben bu gaza gelmişken son bir tane daha oynuyorum. Harbi son bir tane bu sefer.
Çünkü gaza geldim. Bir tane altın aldık ya. Biri gönderdik. Ee, çok kötü, çok kötü, çok kötü. beşi gönderelim. Kötü oldu. Harbiden kötü oldu. üç dört beş yapacağım yine az önceki gibi. üç dört beş. Belki işimize yarar. altı yedi olmuyor. üçü şuradan atalım. Bir abonelik geldi. Teşekkürler. Ee, beş beşi de gönderelim. Vallahi çok kötü gidiyor bu sefer be. yedi yedi yapamıyorum. altı yedi sekiz bozamıyorum. O zaman şöyle yapacağım. altı yedi sekiz. altı yedi sekiz. Abi bok gibi, yemin ediyorum bok gibi geldi bu sefer. Bir altın aldık ya. Yüzümüzü güldürdü ya, bir daha güldürmez. Garibanın yüzünü güldürmez abi böyle her seferinde. Ee, bunu da gönder. Tamam aga, bunu da alırız, her türlü alırız ya. Şey alacağız, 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 tamam. Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Oo. Şunu da yolla. Ne zaman baba, ne zaman mezara girince mi artık? Ne diyeyim ki ben kardeşim sana? altı. Şu da yolla. Allah bir ihtimal. Şu an bir ihtimal bakalım yüz doksan buradan kaç verecek bize? iki yüz elli. İyi bari gümüş aldık. O zaman noktalayalım arkadaşlar. Ben elimdekileri de oynamaya devam edeceğim. Altın zaten kırk M falan ediyor. Yani dört tane gümüşe bedel. O yüzden sıkıntı yok. Diğerlerinden de gümüş alırsak kafidir. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çarımızda yetmiş beş level'e ulaştırdık. Vallahi güzel bir şekilde tam gaz son gaz devam ediyoruz. Gelecek bölüm için grana falan alacağız. Şimşekli item alacağız. Ee, yüzüğümüzün de süresi varken basacağız abi. Ayrıyetten de e, madende güzel para görüyorum. Maden olayı da yapabiliriz. Madene de girişebiliriz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.